Kamuyla iş birlikteliğimiz oldu. Özellikle siber güvenlik alanında daha da etkinlik ve ihtiyaç olduğu da belli oldu son yıllarda. Kamuyla çalışıyoruz. Gerçekten çok önemli kurumlarda ürünümüz konumlandığı durumda. Güzel de feedbackler alıyoruz bu arada. 2021 biraz daha bize AR-GE süreci gibi oldu. Bir bakımdan iyi de oldu. Pandemi sürecinde AR-GE ile uğraştık biz. Biraz daha satış ağırlıklı ilerlemedik diyebilirim aslında. Bu yıl biraz daha umudumuz var 2022'de. 2022'de yine fokusumuz olan Attack Surface Management alanında biraz daha ilerlemek, rekabet edebilecek seviyeye gelmek yurt dışındaki rakiplerle. Yine Türkiye ve yurt dışı pazarlarda da görünmek istiyoruz açıkçası.